Yedi Uyurlar efsanesi hem Hristiyanlıkta hem de İslamiyet'te önemli bir yere sahiptir. Müslümanlar için bu kıssa, Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde detaylı bir şekilde anlatılır ve mağara ehli anlamına gelen Ashab-ı Kehf olarak bilinir. Dünyada Ashab-ı Kehf'e atfedilen birçok yer bulunmaktadır. Bunlardan biri de Türkiye'deki Efes Antik Kenti yakınlarındaki Panayır Dağı eteklerinde yer alan Yedi Uyurlar Mağarası'dır. Yedi Uyurlar kıssası, putperest bir hükümdarın zulmünden kaçan bir grup imanlı gencin hikayesidir. Bu gençler, inançlarını korumak için bir mağaraya sığınırlar. Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre gençler mağarada derin bir uykuya dalarlar. Bu uyku süresi 300 yıla ilave 9 yıl olmak üzere toplam 309 yıldır. Uyandıklarında içlerinden biri eski paralarıyla şehirden yiyecek almak için gönderilir. Ancak şehirde her şeyin değişmiş olduğunu ve kendilerinin yüzlerce yıl sonraki bir zamana ulaştığını anlar. Gençler kendi iç zaman algılarına göre mağarada sadece bir gün ya da daha az kalmışlardır. Oysa dış dünyadaki zaman akışı onlar için yaklaşık 309 yıl sürmüştür. Gençler uyandıklarında kendi yaşadıkları dönemin değil, yüzyıllar sonrasının dünyasına uyanmışlardır. Bu, geleceğe doğru yapılmış bariz bir zaman yolculuğudur. Ellerindeki eski paralar ve şehrin değişmiş olması bu büyük zaman sıçramasının somut kanıtlarıdır. Modern çağda bu olay, bilim insanlarının zihnini meşgul eden zamanda yolculuk kavramıyla ilişkilendirilmiştir. Bu noktada 20. yüzyılın en büyük dehalarından Albert Einstein'ın fizikte çığır açan teorisi olan özel görelilik teorisi devreye girer. Einstein, zamanın mutlak olmadığını, aksine hız ve kütle çekimine bağlı olarak değişebileceğini, yani zamanın göreceli olduğunu ispat etmiştir. Onun teorisine göre ışık hızına yaklaşıldıkça zaman yavaşlar ve hatta durma noktasına gelir. Bu duruma zaman genişlemesi denir.